Şakasına bir insan karavandaki göt kadar tuvalette ayağını sokup o lavaboda şaka yapmak için abdest alım oğlum çok zor bir şey lan
Abi şaka mı? Evet. Ona ben şahit oldum ya.
E niye sen e, Mercedes'in geniş karavanlarından söylemiyor musun?
o süreçte. Üstüne Allah'ın karavanını getirmişler yani orada bir şekilde şöyle kılıyorsun.
Mercedes'in geniş karavanında var mı ki böyle abdest almak için?
Var mı öyle?
Abi var tabii ki ya.
Vardır ya inançlı Mercedes.
İnançlı Mercedes.
Ha.
Yani
Ben mesela dizide oynarken en böyle gördüğüm garip bir gün Tuğçe Kazaz'la bir dizide oynadım ben on dokuz bölüm.
Dubai Collect.
Tuğçe Kazaz böyle
of.
Tuğçe Kazaz da inançlıdır ha.
Namaz kıldığı zamanlar mıydı?
şöyle
İnançlıdır, çok inançlıdır.
Ben bayılıyorum abi.
şöyle açma germe hareketleri
Multi inanç.
Kimliğine yani.
yapıyordu. Bir yerde böyle işte kolu böyle yapıyor, bacağı arkaya atıyor falan. Birisi dedi ki ne yapıyor ya dedi. Oyunculardan biri de adını vermeyeceğim şimdi. Şey dedi, birazdan din değiştirecek galiba, ısınma hareketleri yapıyor.
Vay mükemmel.
<laughs> İyi şakaydı.
Çok iyi.
Sen
Çok iyi.
<laughs>
Tuğçe Kazaz'la ilgili bu şakayı üç yıldır ya da dört yıldır buradan satmaya çalışıyorsun ama ve ve
Ben hayır, sana sivilde anlatıyorum bunu sürekli reis.
Sonra atıyor musunuz kurguda onları?
ve yok hayır, bu, bu arada böyle bir Tuğçe Kazaz'ı geliyor bunun.
Ha, deniyor.
Benim de ne kadar sevdiğimi biliyor. Dolayısıyla e, severiz ya.
Sever babam.
Ama onda girsen like'ımı göremezsin Murat Hoca. Ama bu programdan sonra göreceksin.
Profili gizli çünkü.